Bu yönsüzlük sizi e, sorunlarla baş edemez bir e, duruma götürüyor.
Çok doğru, vizyon çok önemli. Bu arada Erbil'deki patlamalarla ilgili e, bir açıklama var. Benim de Twitter'da gördüğüm e, bir haber. E, İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun e, Erbil'e yönelik saldırıları üstlendiğine dair bir haber. E, bölgenin belirli bölgelerindeki İran karşıtı terör gruplarının casusluk merkezleri ve toplantılarının balistik füzelerle hedef alındığı e, açıklamasının yapıldığı yönünde bazı paylaşımlar var sosyal medyada gördüğüm. E, tabii ki vakit ilerledikçe daha netleşecektir karşı karşıya olduğumuz tablo. Ancak şimdilik İran Devrim Muhafızları'nın bu saldırıları, bu patlamaları üstlendiği yönünde bir bilgi olduğunu tekrar etmek isterim ve Fuat Hocam size de sormak isterim. İç kamuoyunda yaşanan, terör üzerinden yaşanan bu tartışmaları, Destici'nin tweet'i çok tartışıldı. Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın bilgilendirme konusunda ana muhalefet partisini dışarıda bırakan bir tutum izlemesi konuşuldu. Siz neler söylersiniz yaşanan bu ayrışmayla ilgili?
Şimdi e, madde madde söyleyeyim. Yani ilk madde e, Destici Bey'in yapmış olduğu bu açıklamalarla ilgili.
Hı hı, hı hı.
Cumhur İttifakı Hüdapar'la e, anlaştığı gün gecesi ben Sözcü Televizyon'daydım.
Hı hı, hı hı.
Bu konu konuşulurken e, söylediklerimi biraz tekrarlayayım. Osmanlı İmparatorluğu kurulurken e, o zaman damadı olan e, ilk imparator olacak e, Osman Gazi'ye onun işte akıl referanslarında olan Edebali meşhur bir laf eder.
Hocası. Hı hı.
Yani insanı yaşat ki oğul devlet yaşasın diye.
Devlet yaşasın.
Şimdi bu insanı yaşat ki devlet yaşasından bir noktaya geldiğimiz zaman Diyarbakır'da şehit olan çok önemli, hala Diyarbakır halkı tarafından çok sevilen, Güneydoğu'da çok sevilen valimiz Gaffar Okan Bey'i Hüdapar, o zaman şehit, onlar şehit etmişti. Ve ben o soruyu o zaman Meral Akşener Hanım'a, onun İYİ Parti'den birisi vardı, o zaman sormuştum. Yani daha kendi valisini, kendi bürokratını, yani o insanı yaşatamayan devlet ne olacak? Hüdapar'la anlaşmak bu soruya bir ilk önce bir yanıt gerektiriyor, değil mi? Seçimler akşamı Destici Bey de esasında şimdi bu sosyal medyada ve e, bazı e, dijital kanallarda paylaşıldı. E, o akşam e, oraya e, o zaferi, seçim başarısını kutlamak için Hüdapar liderinin yanındaydı. Şimdi o zaman Hüdapar liderinin yanında olan bir insanın yüzde kırk sekizine Türkiye'nin terörist deme diye bir yani hakkı, lüksü olabilir mi? Yani ilk önce siz ona yanıt verin.
Hı hı.
Yani bu Hüdapar lideri ve Hüdapar'la anlaşmada